Sıradaki güzelimiz on parmağında on marifet, bütün yeteneklerini keşfetmiş bir hanımefendi geliyor efendim şimdi podyuma. Yalnız ilgi alanları ve eğitimine baktığın zaman bir ucunda hukuk var, öbür tarafta resim yapıyor, dans ediyor, aynı zamanda butiği var. Bir taraftan da dövme sanatçısı. Yani hangisi gerçekten o bilmiyoruz. Ama burada bir isim takıldı mı kendisine? Takıldı. Bakalım bundan sonra böyle mi devam edecek? Hep birlikte göreceğiz, yaşayacağız. Ayşegül Eraslan podyumda. Hoş geldin Ayşegül.
Merhaba, hoş buldum.
Vallahi İsviçre çakısı gibisin maşallah.
Astrolistler en son çıkar diyerek ben geldim.
Evet öyle kapanışı yapıyoruz seninle.
Evet.
Konseptini öğrenebilir miyim?
Evet, ben Paris'te bir moda tasarımcısıyım. Normalde de moda tasarımcısıyım aslında. Ve orada bir firma benimle bir ürünleri üzerine bir araç olsun. Benimle bir işbirliği yapmak istiyorlar. Ve onlar için o ürünleri hakkında bir koleksiyon hazırlamamı istiyorlar. Ve
Kapsül koleksiyon hazırlıyorsun herhalde yani.
evet, onlara özel tamamen bir öğlen saat 12-1 sularında bir yemekte, Şanzelize'de bir yemekte toplantı yapacağız.
İş toplantısına gidiyorsun.
Evet.
Gel bakalım. Begüm.
Ben dayanamadım.
Evet.
Terlikler neden?
İş toplantısına gidiyorum terlikler.
Ayağına oturmamış, elbisen kışlık, şapkan kışlık.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Herkesin burada kışlık bir kombinle geleceğini zaten biliyordum. Ben her zaman insanlardan farklı olmayı seven birisiyim. Büyük ihtimalle havalar zaten kombinlerinizi etkilemiş. Hepinizde çizmeler var, kazaklar, ceketler. Ve ben bilerek full yaz olarak gelmek istedim.
Canım, elbisenin kumaşını
Ben
Ama
biliyor musun sen?
26 yaşında bir iş kadınıyım ve kendi işim ve çok freelance çalışıyorum. Çünkü benim zaten bir sürü çalışanım var. O yüzden terlikle gitmeyi seçtim. Terliklerim bana büyük değil, tam aksine çok rahat ettiğim için bu şekilde.
arkadan yalnız çok boşluk var.
Çünkü bu bir terlik. Terlik zaten ayağında sallanan bir şeydir ve bunun modeli böyle bir şey.
Benim terliklerim bu şekilde durmuyor ama.
Arkasından üzerimdeki bu kışlık falan değil, bunu sen bu şekilde giydiğinde kışın sokakta zaten yürüyemezsin. Ve birçok ünlü markanın bu kumaştan birçok yaz koleksiyonunu görebilirsin.
İçine de şey gelsin. Elbisenin aynısı benim dolabımda var. Ben kombinlediğimde görürsün o zaman.
Evet, yaz koleksiyonu, ben onu görmek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ayşegül ruju çok güzel, bu kadar.
Sema?
Efendim?
Ruju çok güzel, bu kadar.
Ruju çok güzel.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Nadia'cığım ya şimdi konuşabilirsin. Heh.
Evet.
Ben kumaşını diyecektim, söyledim ama kötü, yani kötü görünüyorsun açıkçası.
<laughs> Sen söylemeden ben söyledim.
Bir de lens artık geçti yani.
Ben şu an çok şık olduğumu düşünüyorum.
Kendi gözün ne renkse onu makyajla sen güzelleştirebilirsin.
Bu lensle alakalı bir şey değil. Ben takmak istiyorum. Lensin modası geçti, markası geçti, onu geçti, bunu geçti diye bir şey söz konusu dahi olamaz zaten. Çok saçma bir bakış açısı.
Yanlış düşünüyorsun işte canım, güzelim, <laughs> yanlış düşünüyorsun.
Sen yanlış düşünüyorsun. Ben her şeyi doğru düşündüğümü düşünüyorum ki o kadar başarım var.
Tamam.
Bunları takip edebilirsin.
Göreceğim, puanlardan görürsün.
Teşekkürler.
Öyle düşün.
Evet, sıkıntı yok.
Sen oradan anlarsın.
Puanları, verebileceğiniz puanları tahmin edebiliyorum. Onda sıkıntı yok. O yüzden çok aldırış etmiyorum buna.
Ama lens takmasan daha güzelsin.
Bunun güzellikle alakası yok. Bu bir tarz yarışması.
Pınar.
Tarz mı lenslerin şimdi senin?
Pınar, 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 Pınar.
Lensler tarz demek.
Tarzıma katkıda bulunuyorum demek istedin.
Ayşegül'cüm öncelikle hoş gelmedin. Çünkü gözüme hiç hoş gelmedin.
Evet.
Bana dümdüz giyindiğimi söyledin. O kadar özensiz gelmişsin ki sanki
Aksine, tam aksine siz sanıyorsunuz ki, evet çünkü neden biliyor musunuz?
hep böyle bir savunman var. Her kombini böyle, şöyle, şurası böyle,
Moda şöyle bir şey değil.
Aynı anda konuşmayalım.
burası böyle.
Moda şöyle bir şey değil benim gözümde. Ceketimi atayım, şapkamı, eldivenlerimi çekeyim, çizmelerin içinden bir çorap çıksın, eteğime kemer takayım. Bana orada arkadaşımızın biri diyor ki, Merlin sen sus, Merlin sen sus. Ve diyor ki Merlin'in kıyafetinin aynısını giymişsin. Acaba sen Marilyn Monroe'da ne zaman böyle bir kıyafet görmüş olabilirsin? Bu kesim bu arada 80'lerin kesimi dikimi. Ve orada öyle bir konuşuyor ki kadının ne giydiğinden haberi bile yok. Öyle bir şey olsa beyaz bir elbise giyerdim.
Aynen.
Emin ol eteğin havasını da sen alırdın.
Bir şey söyleyeyim, bazen doğrular can acıtır ya, canın o yüzden yanıyor.
Teşekkürler. Evet.
O yüzden konuşuyorsun ki ben sana hiçbir şey konuşmadım bile.
Marilyn Monroe tüm dünyaya hit olmuş bir kadın biliyorsundur ve bütün
Çünkü o kadar eminim ki. Canın yandığı için
Ayşe, dur, dur, dur,
erkeklerin peşinde olduğu.
kendini moda tasarımcısın diye tarz zannetme.
dur. Sakin.
Tamam? Hiç değilsin.
Söylemek istiyorum. Marilyn Monroe dediğin kadın tüm dünyaya hit olmuş bir kadın. Bütün erkeklerin peşinde olduğu ve birçok modada ikon olarak kullanılmış bir kadın. Sen bana gelip bunu söylüyorsan ben bundan çok müteşekkir olurum.
Ona benziyorsun zaten. Onun stilini almışsın. İşte benim stilim ya.
Teşekkür ederim.
Nerede stilin ben göremedim ki.
Keşke ben de seni birine benzetebilseydim. Üzgünüm, hiçbir şeye benzetemedim.
Ben göremiyorum, kusura bakma.
Sağ ol, teşekkürler.
Hazır paket halinde gelmişsin.
Evet.
Puanları alalım. Ha.
Yani.
1,
Bayram diye ki verdim bu arada.
Çok teşekkür ederim.
2, 1, 3, 2.
Rakip olarak gördüğünüzü anlayabiliyorum. O yüzden çok
Herkes mi yalan söylüyor?
Ayşegül iyi gitmiyoruz ha.
sıkıntı yok. Ya böyle olacağını zaten biliyordum yani. Çok şaşırdığım bir tabloyla karşılaşmadım zaten.
Hı.
Yani biliyordum.
Niye bekliyordun?
Çünkü ben modacıyım dediğimde herkes wow falan yaptı ki tasarımlarımı da gördüler.
Ben yapmadım.
Ondan sonra direkt olarak hemen bir eleme potasında beni görmeye çalışıyorlar Nişantaşı'nda.
Butiğin nerede?
Ve geçen sene Fashion Week Türkiye'nin baş tasarımcısıydım.
Nişantaşı'nda.
Teşekkür ederim. <laughs> Modadan anlamadığınız ya belli oluyor gerçekten.
Sen anlasaydın otellikle buraya gelmezdin.
<laughs>
Bence çok
Kendi tasarımlarını mı
Sen bence hiç konuşma.
konuşma.
satıyorsun?
Bence çok konuşuyorsun.
Bir saniye.
Evet, kendi tasarımlarımı satıyorum. Bu sene de Paris Fashion Week'in baş tasarımcısıyım bu arada.
Şimdi hukuk var.
Lisede adalet okudum.
Evet.
İlk üniversitem Adalet. Güzel Sanatlar Fakültesini yüksek onurla bitirdim.
Tamam.
Yüksek lisansı birincilikle kazandım.
Tamam. Tamam.
Teşekkürler.
Şimdi ne yapıyorsun peki? Yani sen ne işle uğraşıyorsun dediğimiz zaman?
Şu an benim 2 tane kendi markam var.
Ha.
Aynı zamanda Nişantaşı'nda bir tane.
Ama modayı tercih ediyorsun, doğru mu?
Tabii ki de sonuna kadar şu an ilerleyeceğim tek şey moda tasarımı zaten.
Tamam. Tamam, peki.
Tamam, teşekkür ederim. Çok güldüm sayende.
Bence de gülmelisin. Bence ağlanacak haline gülüyorsun ama farkında değilsin.
Çok güldüm. Daha çok güleceğim bence.
Ama sorun yok, ben seni ağlatırım.
Sakin olalım. 2.3 günü en düşük puanla kapat.
Evet.
Neyse, bu da geçer. Seni jürinin karşısına alıyorum.
İnşallah.
Bol şans diliyorum.
Teşekkürler. Sağ ol. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Bir rahatla.
<laughs> Bir daha.
Evet.
Rahatla.
Gergin gördüm sizi.
Nefes al.
<laughs>
Ya ben gergin değilim de böyle gerçekten haksız yorumlar yapıldığında asla susturamazsınız beni ve gerçekten ben mantıklı açıklamaları çok seviyorum. Hani arkadaş diyor ki sus Merlin, sus Merlin. Aslında orada o kullandığı kelime aşağılayıcı bir şekilde kullanmaya çalışıyor kendince. Ama o kadının ne kadar ikon bir kadın, kendisi bunun farkında bile değil. Beni övüyor mu gömüyor mu bence kendisi bile anlamış değil şu an ama neyse.
Neyse bize yorumu yapalım.
Evet Burak.
Yapalım. Bende mi sıra?
Evet.
Evet.
<laughs> Evet.
Peki.
Siz de beyefendi.
Çok teşekkürler hanımefendi. Ben tabii kişisel yorum hakkını kullanıyorum ama hani tavsiye vermeyi, akıl satmayı seven biri değilim açıkçası.
Tabii ki de.
Kendi müzik konusunda dahi ki yıllarımı vermiş olmama rağmen bu işe özgür düşünceye inanan bir insanım.
Evet. Hı hı.
O yüzden ama bir kendi beğenim var. Mesela benim beğenime çok uyduğunu söyleyemeyeceğim. Hani bu renk belki de bu renk uyumundan dolayı hani biraz daha hani siz neredeydiniz?
Evet, olabilir.
Paris'te miydiniz? Bir yerdeydiniz değil mi? Hani tabii ki simleri falan filan var.
Paris.
Ben hani modacı değilim. Bunun da farkındasınız da hani yine biraz daha böyle hani yazın bir plaj, bir şey böyle akşam üzeri böyle tatlı terlikte falan olduğundan dolayı bana öyle geçiyor.
Hı hı.
Bu programda bu tartışmalar olacak. Bunu bilerek geliyorsundur.
Tabii ki de.
Motivasyon vereceğini düşünerek belli ki çok dişli bir burada yarışmacısınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum size.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten şok içindeyim.
<laughs> Ne için?
O kalp geri al.
Yani sen seçmelere nasıl geldin? Star gibi. O aksesuarın, kırmızı elbisen, gözümüzü senden alamadık. Buraya bayağı böyle pikniğe gider gibi gelmişsin.
Aslında ben onu yine bir galamız için bir konsept hazırladım.
Olmaz. Bugün ilk gün. Bugün ilk gün. Olmaz. Gerçekten görmemiş olmayı çok isterdim. Yani evet.
Gerçekten.
Sen bu değilsin. Değilsin. Bunu nasıl giydin ya? Bir kere bir iş görüşmesine terlik dünyanın hiçbir yerinde giyilemez.
Ama Paris'teyim ve öğlen saati olduğu için, çünkü ben orada çok iş insanı
Paris'te de giyemezsin. No. Yok. Yok.
Ya beach'teyse iş görüşmesi.
arkadaşım var, tanıyorum ve terliklerle o
Yok. Bir kere
<laughs>
kadar çok gidiyorlar ki.
beach'te yani iş görüşmesi beach'te olmaz.
Evet.
Hayır, beach'te çalışmak üzere mesela.
Ha, o zaman bile olmaz.
Latife ediyorum.
Yani terlik iş görüşmesiyle terliği aynı cümleye koyma ihtimalimiz hiç yok.
<laughs>
Bak.
Bir şapkanı çıkarabilir misin? Şapkanın bu kombinle hiç alakası yok. Heh, bir kendine gel.
Alayım saçlarımı şöyle.
Aa, bak şimdi değişti.
Evet. Bunu bir yere at, at o şapkayı.
Hemen şöyle şapkayı atıyorum orada.
At şöyle fırlat.
Bence de at.
At kurtul ondan,
Bunu şöyle.
Hepimiz de aynı fikirdeyiz.
aynen. Şimdi bu terliğin yerinde kalın topuklu bir Mary Jane olacaktı. Yani arkası bantlı, önü kapalı,
Hı hı.
Ve
babet gibi ama topuklu bir babet diyelim.
Evet.
Gerçekten çok güzel olur.
güzel olur.
Hı hı.
Gerçekten. Yine de bir iş görüşmesi ise ben üstüne küçük bir kutu ceket isterim sırtına ya da tatlı bir şal isterim. Konseptinle kıyafetinin hiç alakası yok. Ayşegül'le kıyafetinin hiç hiç alakası yok. Seni ilk gördüğümde şoka girdim ya. İnanamadım. Evet, rica ediyorum.
Gerçekten mi?
Özellikle <gasps> söylüyorum, bunu veriyorum. Yarın Ayşegül olarak gelmeni istiyorum.
Tamam.
Ayşegül, ben şoktayım şu an.
Gerçekten mi?
Gerçekten yani inanamıyorum.
Ne ya?
Terliklere hiç bakamıyorum bile, öyle diyeyim.
Ben
Sakin ol
Yani
terliklerimi çok sevdim
şampiyon,
bakmak bile
ya.
sakin ol.
istemiyorum çünkü hiç iyi gelmiyor onlara bakmak.
Hemen saklayayım şöyle.
Sana iyi
Ya
Şey yok.
gelmeyen terlikler.
bana iyi gelmeyen terlikler, ben zaten yani çok terlik seven biri de değilim yani. Burak'ın da dediği gibi ancak hani belki plaja giderken giydiğim bir şey. Ki o da yani bu değil, bu terlik değil.
Evet.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum sana şu an. Çok güzel kadınsın. Çok hoşsun gerçekten.
Evet.
Yani bu kombini nasıl düşündün, nasıl tasarladın ve çok mu uğraştın? Ben onu merak ediyorum.
Bunu ben tasarlamadım bu arada. Bu benim tasarımım değil, bunu aldım. Ama kombin olarak benim kafama o kadar yatmıştı ki gerçekten. Çünkü hani oradaki insanları görüyorum. Konseptimin konusunda hani bir öğle yemeğinde, bir Şanzelize'de, terlikle, şapkayla.
Ama yine de yani şimdi bana bak şey diyorsun, tasarımcıyım diyorsun değil mi sen?
Ya benim için tarz gelmiş.
Sen tasarımcısın.
Tasarımcıyım, evet.
Yani ben şahsen inanmak istemiyorum senin tasarımcı olmana.
Ama bu zaten benim tasarımım değil.
Bu işe çok emek veren insan var ve çok okuyan insanlar var.
Evet.
Ya gerçekten öğrenmeye açığım diyorsun, bu işi gerçekten ciddiye alıyorsan bir şeyler öğrenmeye bak ya da bırak bu işi.
Evet.
Yani o kadar söyleyeyim.
Evet.
Çünkü ben mesela bana böyle bir görüşmeye gelsen Paris'te, ben seni ciddiye bile almam.
Ama zaten görüşmeye ben gitmiyorum aslında. Onlar benim ayağıma geliyorlar beni ikna etmek için.
Ama bak lafımı bitirmiyorum. Lafımı bitirmeden şey yapıyorsun.
Tabii dinliyorum.
Yani bir konuşayım istersen.
Hı hı.
Yani ben mesela seni böyle görüşmeye gelsen ciddiye almam.
Hı hı.
Yani çok hemen bir an evvel kesip kalkmak isterim. Yani insanın çünkü gerçekten kendini ifade etmesi gerçekten bir görünüşten, bir temizlikten, yani aynı zamanda tabii stilden de geliyor artık. Yani bir bakıyorsun, giyim tarzından bile az çok anlayabiliyorsun insanları az çok.
Hı hı.
Ama ben puanımı vereyim, çok da uzatmak istemiyorum ama bir daha seni böyle görmek istemiyorum.
Okay. <chuckles> Tamam.
Evet, bayram çok istiyorum, hani herkese çok güzel puanlar vereyim ama buradaki diğer arkadaşlara hiç haksızlık etmek istemiyorum.
Tabii ki de.
Kusura bakma.
Yok, ne demek. Sorun yok.
Jürinin ilk bir puanı geldi.
Teşekkür ederim. Evet.
Şeker bayram ama canım.
<chuckles> Şeker bayram.
Emin misin yine o bir?
Ayşegül,
Efendim İvana Hanım.
senin kafan karıştı. Ben öyle söyleyeyim. O ruj da, yani kıpkırmızı ruj da kafa karıştı. Arkadaşı zaten her şeyi söylemiş. Bu kombin unutmayalım biz.
Hı hı.
Ben sana güzel bir bayramlık 2 vereyim.
Olur.
Şekerli 2.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hepimiz de böyle güzelce
Teşekkür ederim.
10.3 puanla,
kararda olduk.
Efendim, günün sonuncusu oldum.
10.3 puanla evet puanları alıyorsunuz ama burada kalacak değil. Her gün var. Aynı zamanda cuma finali var.
Evet.
10 üzerinden verilecek puanlar var.
Eleme cuma günü.
Evet.
Her an her şey değişebilir. Bir başlangıç yaptık.
Evet.
Sen talihsiz başladın diyelim. Teşekkür ediyorum.
Olsun.
Yerine geçebilirsin Ayşegül.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi tabloya geçmeden önce bu müthiş bayram eğlencesini tekrar keyifle, eğlenceyle, ağzımızın tadı yerine gelsin diye katmerlendirmek üzere muhteşem şarkılarından biriyle Burak bizi coştur. Ver coşkuyu Burak diyoruz. Alkışlarla Burak Kut'u sahneye davet ediyoruz. Sevgili yarışmacılar, en düşük 3 puanı açıklıyorum. Herhangi bir sıralamayla değil, karışık olarak isimlerinizi söyleyeceğim. İsmini söylediğim yarışmacılar lütfen ayağa kalksınlar. Zehra, Meryem, Ayşegül. Evet, günün en düşük 3 puanı sizin. Dediğim gibi 5 puanları biriktirebilirsiniz. Haftanın finaline çok sıkı çalışabilirsiniz. Jürinin aklını başına alabilirsiniz.
Günün en talihsizleri biz olduk <laughs> maalesef.
Hiçbir şey için geç değil, daha yolun başındayız. Hem yeni başladık hem de öğreneceğiz rekabette nerede acaba puan kazanırız. Olayların seyrini nasıl değiştiririz hep birlikte çözeceksiniz burada tabii ki. Teşekkür ediyorum. Bugünlük geçmiş olsun diyelim. Ve günün en yüksek puanını açıklıyoruz. Zaten biliyoruz. Berfin Duru. Tebrik ediyorum Berfin.
Teşekkür ederim.
Zafer turun için podyumda tekrar seni görmek istiyoruz. Hadi bakalım.
Why you gotta break my heart? I don't know where we went wrong this time. Why you gotta break my heart? Tell me, I just wanna know now. I just gotta. Why you gotta break my heart? I don't know where we went wrong this time. Why?
Peki sevgili jüri üyelerim, ilk günü tamamladık. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz artık?
Harika bir bayram
Gayet güzel, çok
Yerimizi sevdik
geçirdik.
güzeldi.
Yerimizi
Harika
diyorsunuz değil mi?
sevdik.
bir bayram geçirdik
Harika.
Aynen.
gerçekten. Çok güzeldi.
Burak'cığım ayaklarına sağlık. Hem bayram gerçekten Sen olmasan bu kadar keyifli olmazdı.
Çok teşekkür ederim. Bana da vesile oldu. Tüm Türk halkının, bu programı izleyen herkesin bayramını kutluyorum tekrar tekrar. Benim de onlarla olmak her zaman mutluluk kaynağım biliyorsun. Seni tekrar görmek harika.
Vallahi biz... Ya evet, evet.
Burada gerçekten Nur Hanım'ı yeni tanıdım gerçi ama gerçekten o da harika bir hanımefendi.
Aynen.
Yorumları da harikaydı.
Teşekkür ederim.
Güzideciğim zaten, Güzidemiz yani <laughs> modellik konusunda gerçekten İvanacığım da bu işin kompedanı oldu yıllardır.
Güzi.
Çok iyi bir sezon olacağını düşünüyorum.
Eğlendin mi? Keyif aldın mı?
Eğlendim, gerildim, eğlence, heyecan, gerginlik hepsi bu programda.
Süper. İşte bu efsane geri döndü sevgili
Evet.
<laughs> Moda tabii.
izleyiciler. Dönmesi gerektiği gibi podyumu sallayarak, ekranlarınıza renk katarak hayatınıza girmeye karar verdik.
<laughs>
Hayatınızın tam orta yerine oturacağız. Bundan sonra haberiniz olsun. Yolumuz açık olsun efendim. İnşallah ekran başında keyif almışsınızdır. Tekrar iyi bayramlar diliyoruz. Yarın yine bayramın son gününde sizlerle birlikte olacağız. Yine çok eğleneceğiz. Yine sürprizlerimiz, konuklarımız olacak. Biz bu sezonda yeni bir yola başladık. Bu yolda bizimle beraber olursanız çok ama çok mutlu oluruz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. TV8 ekranında yuvamızda olmak bize çok güzel şeyler hissettiriyor. Yarın aynı saatte tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.